Senin gibi babam olacağına olmasın daha iyi. Ben gidiyorum. Oğlum. Efendim.
Kapı orada.
Ha.
Kaldırın lan ellerinizi. Kaldır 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 kaldır. Sen de kaldırsan oğlum. Muhittin, sonunda yakaladık lan seni. Tutuklusunuz oğlum ikiniz de.
Alın zaten ya. Ben çok sıkıldım valla. Alın. Bunu da al, beni de al. Ama sizden tek bir ricam var. Allah'ını seversen beni bununla aynı yere koyma. Beni başka yere koy abi ya. Bana bak ya.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Valla bir şey yok Muhittin abi. Müsaaden varsa arkadaşlar bizi tutuklayacaklar da. İznin var mı?
Olur olur tamam.
Ha olur.
Evet Sayın Cumhurbaşkanım, sevgili Zonguldaklılar, evet.
Sevgili Zondukla.
Efendim Zonduk değil, Zonguldak.
Zonduk.
Hala Zonduk diyor lan, Zonguldak ya.
Niye böyle oldu?
Ne demek niye böyle oldu? Ben mi bileceğim nerede olduğunu? Sen bileceksin. Zonguldak diyemiyorsun da. Benim de ağzımı yüzümü bozdurdun ya Allah'ım.
Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going to take that.
Sen kime vurdun lan şimdi? Ha vurdum. Şimdi sen nane yemedin mi?
Abartacak bir şey yok ya, hayallerimiz yıkıldı. Duruşumuz hala dimdik.
Ahmet! Ahmet oğlum kalk hadi bak, temizlik yapacağız. Misafir gelecek, kalk. Allah Allah ya anne, ne misafirliği ne temizliği. Sokağa çıkma yasağı var. Hem kim gelecek de? Karşı komşu gelecek, hem de kızıyla gelecek bak. Aman bana ne komşu kızından ya.
Hazır mısın?
Vallahi çok heyecanlıyım. İlk defa yaptırdım ya.
Haydi bakalım açıyorum. Hop! Güm.
Ne yazıyor orada ya?
Sen kağıda ne yazdıysan o yazıyor.
Göt mü yazdın?
Göt yazdım.
Lan insanın göğsüne göt yazılır mı? Sen geri zekalı mısın? Kim geldi lan sana bu zamana kadar burada göt yazdırdı?
Kağıda sen göt yazdın, ben de onu yazdım. Sen ne istediysen onu yaptım.
Kağıda ne yazdıysam onu mu yazıyorsun lan?
Evet, sen istedin onu yaptım.
Ananın adını yazsaydın kağıda o zaman.
Annemi karış...
Oğlum o pantolon o kadar esnek mi lan?
Lay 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 lay.
Bu çirkin surat.
Lan avrat bir çay koy bakayım bir.
Yok ebesine tövbe yarabbim sövemiyorum da Kanal 7 Hazreti Yusuf'la sözleşmemi imzaladın. Allah'ını peygamberini seversen ya.
Bak bak. Ver ya, ver ya, ver ya.
Şimdi kredi kartını istiyor musun?
Evet.
Öyle alamazsın.
Ne yapacağım?
Şimdi bak, ben buradan kredi kartını bırakacağım. Sen kafanla yakalayacaksın onu. Eğer yakalayabilirsen kredi kartı bir gün boyunca senin.
Tamam.
Tamam.
Böyle.
Evet. Bırakıyorum. 3, 2.
Çorabı yarım olanın karakteri de yarımdır. Erkek dediğinin çorabı kalındır, buraya kadardır, beyazdır. Terler orada. Hiç sevmediğim çorap stili ya. Terslik mi? Ağzını kırdığımın ne biçim çorap?
Sen çok akıllı çocuk.
Sen aptal.
Ben yan komşunuzum da markette ekmek bitmiş. Acaba ekmeğiniz var mı?
Vallahi şu saatten sonra zaten evdekine ekmek vermem artık. Hepsini sen al.
Öyle demeyin beyefendi. Kim var ki evde?
Bizim Muhittin abi var. O da zıkkımın kökünü yesin. Çok sıcak.
Ay çok iyisiniz ya. Bir gün kahveye beklerim ben de.
Muhittin abi. O ekmeği sakın yeme Muhittin abi. Amel defterini kapatırım seni.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Hadi başlayalım. Şu an bir şey çizeceğim. Bak, hiç bilemeyeceğim bir şey çizeceğim. Tahminen. Şunları da yapayım. Bir de bu. Tamamdır. Benimle ayrılmak mı istiyorsun?
Açıklayabilirim. Böyle yazmadın mı sen?
Coronavirus! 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 Coronavirus!
32'den 2 çıkarsak kaç kalır? 32'den 2'yi çıkardın kaç kalır?
30.
Salak! 32'den 2'yi çıkardın kaç kalır?
30 kalır.
Geri zekalı 3 kalır 3.
Siz ne işle meşgulsünüz acaba?
Ha, benim kafeteryam var. Bilirsiniz belki. Buradan çıkınca hemen sağda az ileride.
Adı ne?
Kahpe Dünyası.
Kahpe Dünyası mı?
Evet.
Ne biçim isim o ya?
Ya ben aslında orayı sevgilimle ortak açmıştım ama o beni bir kadın için terk edip gidince ben de ismini değiştirdim. Sevgilim de ortaklıktan attım.
Çok, çok güzel olmuş. Çok. Zevkinize güvenmiştim ama yani eğer kıyafet zevkiniz buysa kafede neler ikram ediyorsunuz bilemiyorum yani.
Ha, siz gelin ben size bir anani macchiato yapayım.
Anonim ne biçim konuşuyorsun?
Ne var canım? Anani macchiato bizim en çok istenen spesiyallerimizden bir tanesidir. Eğer onu beğenmezseniz bacini latte de var.
Hanımefendi siz sevgilinize bayağı sinirlenmişsiniz. Menüde ana bacı gidiyorsunuz belli yani.
Tamam aşkım, hadi görüşürüz. Aşkım bir şeyin var mı? İyiyim aşkım, Allah başımızdan eksik etmesin. Amin aşkım cümlemizi. Kalk aşkım. Kalk aşkım, kalk kalk kalk. Kalk. İyi misin? İyiyim.
Dayı ne oldu? Dayı ne oldu sana? Ne oldu dayı? Ne oldu? Ne oldu dayı? Ne oldu dayı? Ne oldu dayı? Dayı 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 ne oldu dayı? Ne oldu?
Vuruldum. Vuruldum diyorum, ne oldu diyorsun. Git bir ambulans çağır. Gerizekalı.
Çok yaşa kardeşim.
Hep beraber.
Niye hep beraber ya? Bu dedi mi sana çok yaşa? Ben dedim. Niye hep beraber?
Neymiş? Ben bu kola şişesini bisepsimde patlatamazmışım. İzleyin. Patlamıyor ya.
Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going to take that.
Tek tek.
Merhaba, ben Bülent.
Ersoy.
Yok, sadece Bülent.
Ersoy.
Bülent Ersoy değil, Bülent sadece ismim.
Babacığım neyin peşindesin? Benim ismim de Ersoy. Ne istiyorsun anlamadım ki.
Ha, öyle desene ya.
Ben de öyle diyorum zaten, ismim Ersoy.
Ya anne bu şarj aleti nerede? Hem kullanıyorsun hem yerine bırakmıyorsun. Buradaymış, tamam. Tamam burada.